Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuzda fonksiyon kavramına gireceğiz. Fonksiyon dediğimiz şey hani bir şeyin fonksiyonunu ifade edebilmemiz için elimizde A ve B gibi boş olmayan iki küme olması lazım. Bu A kümesinin bakın her bir elemanını, burası önemli, her bir elemanı B kümesinin bir ve yalnız bir elemanı eşleyen ilişkiye biz A'dan B'ye tanımlı fonksiyon diyoruz. Burada hani bunu ifade ederken eğer fonksiyona f ismini vermişsek f öyle ki A'dan B'ye ifadesi A'dan B'ye tanımlamış fonksiyonu söylüyor. Burada dikkat edeceğimiz şey gençler, iki durum var. Bir şeyin fonksiyonu ifade edebilmesi için bir kere tanım kümesinde hiçbir eleman boşta kalmamalı. Her eleman mutlaka bir elemana gitmeli. İkincisi ise her eleman ayrı bir elemana gitmeli. Yani A 2'ye giderken aynı zamanda A 1'e gidemez. Bakın bunu şöyle bir örnekle açıklayalım. Akılda daha kalıcı olsun diye. İki tane küme alıyorum. Mesela oradaki iki kümeyi alıyorum. İşte A kümesi 1, 2, 3 olsun. Bunlara çocuk diyelim. B kümesi de A, B, C ve D olsun. Bunlara da anne diyelim. Şimdi mantıken baktığımızda her çocuğun mutlaka bir annesi olması lazım. O yüzden bütün elemanlar buradan bir elemanla eşleşmeli. Atıyorum mesela 1'in annesi B olsun. Olabilir değil mi? 2'nin annesi C olsun. Olabilir. 3'ün annesi de C olsun. Olabilir mi? Olabilir. C annesinin iki tane çocuğu olabilir. Ama şunu yapamayız mesela 1'in annesi B iken 1'in aynı zamanda annesi A diyemem. Dolayısıyla bakın her çocuğun bir annesi olması gerektiği için burada hiç eleman boşta kalmadı ve bir çocuğun iki tane annesi olamayacağı için şöyle bir ifade olamaz. Bunu da çıkardığımızda bir şeyin fonksiyon olması için bir, bütün elemanlar mutlaka bir elemanla eşleşmeli. İki, her eleman ayrı bir elemana eşleşmeli. Şu karıştırılıyor. Bakın burada 2 ve 3 ikisi aynı anda da C'ye gitmiş olabilir. Çünkü hani bunlar kardeş gibi düşünürsek C 2'nin de annesi de 3'ün de annesi olabilir. Burada mesela değer kümesi diyeceğiz buna. Şu A'nın ve D'nin çocuğu yokmuş. Öyle bir durum söz konusu olabilir zaten. Hani her bayanın çocuğu olacak diye bir şey yok. O yüzden ikinci kümemizde boşta eleman kalabilir diyoruz. Şimdi bu şekilde tanımladığımız fonksiyonlarda iki küme kullanıyorduk. Bunlardan birincisine tanım kümesi diyoruz. Zaten tanım kümesi üzerine gidiyoruz. İkincisine de değer kümesi diyoruz. Burada değer kümesinde bütün elemanları az önce söylediğimiz gibi kullanma zorunluluğumuz yok. Kullandığımız elemanlara da mesela bir C kümesi yazarsam burada hangi elemanları kullandık? 2, 3 ve 4'ü kullandık. Bunlara da ne diyoruz biz? Görüntü kümesi diyoruz. Ve dikkat edeceğim şey, görüntü kümesini değer kümesinin içerisinden aldığımız için görüntü kümesi her zaman değer kümesinin alt kümesi olmak zorunda. En fazla ne yapabilir? Görüntü kümesi değer kümesine eşit olabilir. İşte bunu yazarken de A'nın eşleştiği sayı 2 olduğu için FA işte fonksiyonda ifade ediyoruz. FA eşittir 2 diyoruz. Zaten şunu eşitsizlikte de kullanmıştık orada denklem yazarken. Gene analitik geometride y eşittir ax artı b şeklinde denklem yazarken fx'in y'ye eşit olduğunu ifade etmiştik. X'in F altındaki görüntüsü demek. Bakın burada bir ifade verdim. Hani fonksiyon mu değil mi diye bakmak için. Bakıyorum bir kere birinci durum bütün elemanlar kullanılmış. Bütün elemanlar eşleşmiş, değil mi? Birinci durumu sağlıyor. İkinci durum ise her eleman bir elemana gidecekti. Her eleman bir elemana gidecekti. Ona da bakıyorum. A 2'ye gitmiş, B 4'e gitmiş, C 3'e gitmiş. Dolayısıyla B'nin aynı anda gittiği iki eleman gibi bir durum olmadığı için bu bir fonksiyondur. Evet. Tanım kümesi dediğimizde A kümesi zaten bizim tanım kümemiz. B kümesi bizim değer kümemizdi. Ama burada görüntü kümesi önemli. Çünkü görüntü kümesi illa hepsini kullanma zorunluluğumuz yoktu. 2, 3 ve 4 bizim neyimiz olacak? Görüntü kümemiz olacak. Hemen şuna bakarsak. Burada da dikkat ederseniz hani bu bir fonksiyon değildir. O yüzden tanım kümesi, değer kümesi bunları aramaya gerek yok. Çünkü dediğimiz gibi bütün elemanların eşleşmesi lazımdı. Burada gördüğünüz gibi 4 boşta kaldığı için annesi olmayan çocuk olmaz mantığıyla bu bir fonksiyon değildir. Hani bunu gözden kaçırsak bile şu 2'ye baktığımızda 2 hem B'ye hem C'ye gitmiş. Yani 2'nin annesi hem B olmuş hem C olmuş gibi düşünürsek bu fonksiyon olmayacağı için bu konuyu ilerletmeye gerek yok. Evet, şu şekilde görüntü kümesi verilmiş olabilir. Yani fonksiyon altındaki görüntüsü verilmiş olabilir. Bir kere şu ifade verildiğinde şu ikililerde ilk yazdığım elemanlar kesinlikle benim değer kümem olması lazım. Çünkü A'yı C'ye eşleştirmişim şeklinde. Değer kümesi istediği kadar büyük olabilir. Burada birinci elemanların yani değer kümesinin eşleştiği elemanlara baktığımda C, E, F, C iki kere yazıldığı için bir kere kullanacağız zaten küme mantığında. C, E ve F bizim neyimiz olacak? Görüntü kümemiz olacak. Gene görüntü kümesinin değer kümesinin alt kümesi olduğunu görmüş oluyoruz. Şu soru önemli. Şimdi burada 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5 kümeleri veriliyor. Her A için şu koşulu sağlayan kaç tane fonksiyon tanımlanabilir diyor. Bakın A eşittir 1 için düşünürsem yani F1'i düşünmem lazım. Hani şu A'yı karşıya atarsam 6 eksi A'yı sağlaması lazım. Yani F1 küçük eşittir 6 eksi 1 olacak. Dolayısıyla en fazla kaç olabiliyor? 5, 4, 3, 2 olabileceği için kümenin elemanlarından 5, 4, 3, 2 olabileceği için demek ki F1'e bağlı 4 tane fonksiyon yazabiliyorum. F2 için düşünürsek bu sefer küçük eşit 6 eksi 2'den en fazla 4 olabiliyor. O zaman 3 olabilir, 2 olabilir. 3 kümede ne yapmış oldum? Buradan yazmış oldum. Eğer F3'ü son elemanın F3 olduğu için F3'e bağlı işte 6 eksi 3'ten 3, pardon 3. Sonra ne olacak? Buradan 3'ten küçük değerler bir de 2 olduğu için 2 değer de burada olur. Bakın burada amaç fonksiyon yazmak olduğu için bütün durumları kombinasyon mantığıyla düşünürseniz amaca ulaşana kadar bütün değerleri çarpıyorduk. F1'e bağlı 4 durumum var. F2'ye bağlı 3 durumum. F3'e bağlı 2 durum olduğu için Bunları çarptığımızda 24 farklı fonksiyon ne yapabiliriz? Tanımlayabiliriz diyoruz. Evet. Şimdi son bir konuya geçmeden önce şunun üzerinden bir bu kaç fonksiyon tanımlanır mantığıyla alakalı bir soru anlatmak istiyorum. Gene 1, 2, 3 olsun arkadaşlar. Şuraya baktığımda A, B, C, D olsun. Şimdi A'dan B'ye tanımlı kaç fonksiyon yazılabilir? Şimdi burada formülü şudur aslında. Değer kümesinin tabana yazıp tanım kümesini kuvvete yazdığımızda fonksiyon sayısını bulabiliyoruz. Ama mantık şu. Bakın burada 3 tane elemanı eşleştireceğim. A'ya baktığımda A'nın gidebileceği kaç durum var? A'nın gidebileceği 4 durum var. O yüzden 4 diyoruz. Şimdi A A'ya giderken 2 A'ya gidebilir. Böyle bir durum vardı kardeş olurlarsa. O yüzden hani A'nın A'ya gitmesi farklı bir durum ortaya çıkarmayacağı için A A'ya giderken 2 de A'ya gidebilir. O yüzden hiç eksiltmeden 2'nin de gidebileceği 4 durum var. 3'ün de gidebileceği gene kaç durum var? 4 durum var. Buradan baktığımızda 4 üzeri 3 şeklinde geliyor. O yüzden eğer ben ne diyeceğim? Eğer fonksiyon değerini istiyorsam, kaç tane tanımlı fonksiyon yazılabilir diyorsa değer kümesinin üzerine tanım kümesinin eleman sayısını yazdığımda buradan da 4 üzeri 3 şeklinde ifade etmiş olacağız. Evet. Şimdi verilen fonksiyonlarda değer bulma var. Zaten işte fa dediğimizde burada R'den R'ye tanımlı fonksiyon, reel sayılarda şu ifadeyi götürüp burası fx şeklinde ifade edildiği için fonksiyonumuz x gördüğümüz yere 5 yazdığımızda f5'in görüntüsünü ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. O yüzden f5 eşittir dediğimde 4 çarpı 5 artı 3 dediğimizde 4 kere 5 23 daha 23. Demek ki f5'in bu fonksiyon f fonksiyonu altındaki görüntüsü kaçmış? 23'müş diyeceğiz. Diğerlerini size bırakıyorum. Hani biraz daha karmaşık olanlardan çözelim istiyorum. Şöyle bir ifade verdiğinde bakın burada f1 dediğimde hani şuraya x demiştik de burada dikkat ederseniz x değil burası 2x artı 5. Dolayısıyla şu içerinin tamamının 1 olması lazım. O yüzden burada x gördü, eğer şu fx şeklinde değilse burada direkt kafadan x diyemiyoruz. O yüzden ne diyeceğiz? 2x artı 5'in 1'e eşit olması lazım. O yüzden 2x artı 5'i 1'e eşitleyen değeri bulmam lazım ki x yerine onu koyayım. Bu durumda 2x eşittir eksi 4, x eşittir eksi 2. Demek ki ben f1'i bulmam için şurada x gördüğüm yere ve şurada x gördüğüm yere ne yazmam lazım? Eksi 2 yazmam lazım. Buradan da eksi 2 yazarsak 1 geliyor zaten. 5 çarpı eksi 2 eksi 2'den eksi 12 şeklinde gelecek. Bu da f1'in değeri olmuş olacak.
Evet, burada dikkat edelim. Kesinlikle hemen x gördüğümüz yere 1 yazmıyoruz. Burada x gördüğümüz yere 1 yazmamız için şunu fx şeklinde vermesi lazım. Hani bir sonraki soru biraz zor gibi duruyor ama hani kafanızı hiç karıştırmayın. Sonuçta şu x eksi 1 bölü x artı 1'i ne yapmam lazım? 1'i eşitleyip burada x yerine kaç yazacağımı görmem lazım. Evet, bir soru daha var. Onu da çözelim ve fonksiyon çeşitlerine geçelim bir dahaki videomuzda. Bu konuyu da böyle tamamlamış olalım. Fonksiyonlardan hangileri a ve b gerçel sayılar için fa artı fb, fa çarpı fb eşitliğini sağlar? Şimdi öncelikle fa'yı ve fb'yi ayrı ayrı bulmam lazım. Birinci şık için bakarsam fa dediğimde ne eşit olacak? 2a'ya. Fb dediğimde ne eşit olacak? X yerine b yazdığımda 2b'ye. Şimdi fa artı b'yi istediğinde şu ikisinin çarpımına eşit olsun istiyor. Fa artı b yazdığımda o zaman ne yapacağım? X yerine a artı b yazacağım. Yani 2 çarpı a artı b. Buradan da ne gelecek? 2a artı 2b. Şimdi bu 2a artı 2b bu ikisinin çarpımına eşit mi? Yazacak olursak 2a çarpı 2b'den eşit olmayacağı için demek ki bu bir eşitliği sağlamayan fonksiyondur. O yüzden 1'i alamıyorum. İkincisine bakarsak şimdi fa'yı yazarsak gene fa eşittir 2 üzeri a, fb eşittir ne olacak? 2 üzeri b. Buradan gene fa artı b'yi yazarsak ne olacak gençler? 2 üzeri a artı b gelecek. Bu da zaten 2 üzeri a çarpı 2 üzeri b demek olduğu için gördüğünüz gibi şu ikisinin çarpımını eşitledi. O zaman bu aradığım koşula uyuyor. Şuna bakarsak da 3'ü de şuraya yazayım. FA dediğimiz gene a kare olacak. FB dediğimiz ne olacak? B kare olacak. FA artı B dediğimizde de A artı B'nin karesi olacak. Hani bunu uzatmaya gerek yok. Normalde benim FA çarpı FB dediğim A çarpı B'nin karesi olacak. Ama burada A kare artı 2AB artı B kare geleceği için 3 de benim koşuluma uymadı. Dolayısıyla cevap yalnız ne olacak? Yalnız 2 olacak. Evet. Burada bırakıyoruz. Bir dahaki konumuzda eşit fonksiyonlardan devam edeceğiz.